Kıyamet koptuktan sonra tekrar böyle bir dünya kurulacak mı?
Onu Allah biliyor. Allah dilediği kadar dünyada yaratır, dilediği kadar cennette yaratır. O neyi haber vermişse bizim sadece bilgimiz onunla sınırlıdır. Bununla beraber yaratacağım demedi. Yer başka bir yer, gök başka bir gök olduğunda kıyamet yerini anlatıyor Allah. Bu durumda, evet, kıyamet koptuğunda her şey alt üst olmuştur. Yıldızlar dökülmüştür, güneş sönmüştür, denizler kaynatılmıştır, dağlar hallaç pamuğu gibi savrulmuştur, yer içindekini dışarıya atmıştır. Her şey dümdüz olmuştur. Buna beraber kıyamet yeri, evet, yaklaştırılır. İnsanlar dünyadan o kıyamet yerine geçer. Dünya vazifesini tamamlamıştır. Bir daha böyle dünya yaratılır demek doğru değildir. Böyle bir şey Allah haber vermediğine göre bu bizim bilgimizi aşar. O onun bileceği iştir. Ama ebedi bir hayat bizi bekliyor. Eğer biri müminse, Allah'a karşı takvalıysa, geriye dönüp asla bakmaz, böyle bir şey düşünemez. Safhalardan geçip dünyaya gelirken de, ana karnındaki bir çocuğa dışarı çık desen, çıkmayı kabul etmez. Benim yerim iyidir der. Yer de burası der, gök de burası der. Ama dünyaya geldikten sonra ona geri dön desen, orayı kabul eder mi? Dönmek ister mi? İstemez. Aynı şekilde ahirete gittiğimizde de bu böyledir. Bize ahiret, dünyaya dön deseler, bütün dünya senin de olsun deseler, kabul eder miyiz? Etmeyiz. Burası imtihan yeri. Evet, orası mükafat yeri. Mümin için. Evet, mükafat yeri. Allah'ın razı olduğu yer. Allah'ın cemalinin müşahede edildiği yer. Kulun Allah ile beraber olduğu yer. Allah'ın sevgisinin kulü için tecelli ettiği yer. Bütün dünyayı ona verip geri dön deseler, gene geri dönmeyi istemez. Evet.